Yemekten Yemeğe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk mutfağının bir klasiği olan gavurdağ salatası tarifini vermek istiyorum. Bunun için ilk olarak iki adet domatesimizin kabuklarını soyarak işe başlayalım. Domateslerimizin kabuklarını soyduk. Şimdi domateslerimizi ince ince doğruyoruz. Bu arada bu salatanın püf noktası bütün sebzelerin ince ince doğranmasıdır. Domatesin bir kısmını süslemek için ayırıyorum. Doğradığımız domatesleri salata kasesine koyalım. Şimdi bir adet biberimizi ince ince doğrayarak işe devam edelim. Bir adet salatalığımız var. Salatalığımızın kabuklarını alaca bir şekilde soyalım. Ve salatalığımızı ince ince doğruyoruz. Ben yine bu salatalıktan da süslemek için bir miktar ayırıyorum. Doğradığımız salatalıkları kaseye koyalım. Bir soğanı aynı şekilde ince ince doğruyoruz. Soğanlarımızı kaseye ekleyelim. sekiz dal maydanozumuzun saplarını ayırarak ince ince doğrayalım ve kaseye koyalım.
Şimdi salatamızı süslemeye başlayalım. Ben ayırdığım sebzelerden dilimler keserek süsleyeceğim. Gördüğünüz gibi bütün sebzeleri üst üste koyarak bir dağ formu verdik ve gavurdağ salatamıza güzel bir görsel kazandırdık. Salatamızı süslemek için dört yaprak rokamızı da kullanalım. Şimdi üzerine iri çekilmiş cevizleri serpelim. Bir yemek kaşığı nar ekşisinin üzerine yarım çay bardağı limon suyu, bir miktar zeytinyağı ve isteğe bağlı bir miktar tuz atıp karıştıralım. Ve salatamız hazır. Servis etmeden önce sosun üzerine dökerek hazırlayalım. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek destek olursanız çok mutlu oluruz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.